Gençlik Rehberi basılınca benim odaya getirdiler. Benim odada kaldı.
Öyleymiş.
Ee, on kişiydik. Yusuf Muhsin vardı.
Ahmet Aytimur, Hı.
Ahide Ahmet Aytimur. Ee, Yusuf, evet, Harun, o da.
Muhsin Alev, Abdülmuhsin Alev, ee, Ziya Harun. Harun. Ha.
Yedi kişi, yedi kişiydik galiba.
Ha.
Her birimiz bir odadaydık.
Ha.
Oda kalıyoruz.
Evet.
Öyle bir ev tuttuk ki yedi, yedi sekiz odası var. Her birimiz birisinden. Ve polis de beni şey etti, meşgul etti.
Evet. Sizi aramışlar. Sizin odanızı.
Evet. Hı.
Evet.
Ben de Büyük Doğu'da çalıştığım için, Üstad da siyasi bir mecmuada olduğum için derhal haber gönderiyor, kendisi üzerine almasın.
Üstad mı haber gönderiyor?
Polis, hı, polis beni buldu.
Ha.
Polis beni, ben, beni şey diyor.
Hmm. Hmm.
Çünkü benim odadaydı.
Hmm.
Gençlik Rehberi. Benim odadaydı.
Evet.
Ee, diyor ki, peki kim alsın diye soruldu. Muhsin alsın dediler.
Hmm.
Üstad. Muhsin alsın üzerine. Sonra Büyük Doğu'dan ayrılmadan haber geldi, Büyük Doğu'dan ayrılsın diye bana.
Üstad'dan mı geldi haber?
Haber, evet.
Hmm.
Ben de pazar günüydü, gittim hemen e, Moda'ya, orada oturuyordu Necip Fazıl. Dedim ben yarın gelmiyorum. Bir, bir kişi bulsanız iyi olur. Tabii sinirli, davaya bilmem, hıyanet ediyorsun. Bilmem. Dedim dinlemem, yarın gelmiyorum ben ona göre.
Hmm.
Ondan sonra çıktım. Peki usta ne yapacağım ben? Dedi bir mektup hazırlamışım dedi. Bunu Mısır'da İhvan-ı Müslimin'e götüreceksin. Peki, baş üstüne. Arapça bilmiyor. Para yok. Ama bir, bir arkadaş dedi ki, geçen de vardı galiba.
Vardım he.
Peki para yok, Arapça bilmiyorsun. Nasıl kabul ettin? Evet, gideceğim. Üstad emretsin. Allah'ın gönderdiği bir şahsı, bir vazifeli bir şahsı yok diyen
Neticeyi düşünmüyorsun.
yok.
Talimat geldi.
Gitti gitti. Sonra aranıyorum. Mahkemeler var.
Evet. Bu elli iki mi elli bir mi?
elli, elli, elli.
elli mi?
Peki dedim, Üstad ben pasaport alamam. Yok dedi, alacaksın. Allah'a müracaat ettim. Bir hafta daha verdiler. Bir odada ben ifademi alıyorlar, bir odada pasaport veriyorlar. Neyse aldık. Gittim. Çıktım Suriye. Halet Haş, Şeyh Zeynel Abidin var dedi. Ona bir selamımı götürün. Dedim peki.
Üstad mı dedi?
Hı.
He.
Abi unutmadan mektubu Üstad size nerede verdi? Emirdağ mı Isparta mı?
Emirdağ'da.
Emirdağ'da verdi evinde. Zarf içinde, kapalı zarf içinde mi?
Kapalıydı.
Ha, kapalıydı. Mühür vurdu mu?
Kapalı.
Bir şey yaptı mı?
Yok.
Kapalı zarf içinde. Evet.
Hasan-ül Benna vefat etmiş miydi abi?
Vefat etmişti tabii. Yani ben dedim ya bu taziye veyahut da nasihat.
Hmm.
İkisinden birisidir.
Hmm.
Mesela birisi yazmış gazetede, işte mektubu aldı götürdü. Götürünce şey, şey şehit oldu. Hasan Benna veremedi. Kendisinde kaldı diyor.
Öyle değil.
Sormadan, öğrenmeden yazıyorlar.
Bak yanlış şey yapıyorlar. Şam'da ne kadar kaldınız?
Şam'da bir, bir ay kadar kaldım.
ellide mi?
Çünkü gidecek param yok.
Hmm.
Bir demircinin yanında çalıştım.
Hmm. Bekarsınız değil mi o zaman?
Bekar bekar.
Evet.
Bir demircinin yanında çalıştım. Ancak bir güvertede gidecek kadar bir paraymış. Onu Beyrut'a gittim. Beyrut'tan güver, vapurla şeye gittim
Nasıl?
İskenderiye'ye.
Nereye abi? Kahire'ye mi?
Kahire'ye.
Kahire. Ha.
İşte orada efendim, şeyi aradım.
Ha.
Türk talebelerine sordum. Şeyin merkezi nerede? İhvan-ı Müslim'in.
İhvan Müslüman.
Dediler şey, İhvan-ı Müslim merkezi yakıldı. Yeni bir merkez. Onu da bilmiyoruz dediler. Neyse ben caddeden yürürken, yani tahminen öyle gidiyorum.
Hmm.
Baktım karşı karşı tarafta Said Ramazan, Hasan Benna'nın damadı.
Ha.
O beni gördü.
Ha.
Niye tanıdı beni?
Nasıl tanıdı?
Ben Büyük Doğu'da çalışırken kırk dokuzda Türkiye'ye gelmişti bu.
Ha. Ha. Bak görüyor musun? Allah Allah.
Türkiye'ye gelmişti. Bir on gün, on beş gün güne Türkiye'yi görmek. Hep onun on gün beraberdik. Kendisini dolaştırıyordum oraya buraya falan.
Hmm.
Hasan Benna vefat edince o yerine geçti.
Hmm.
İslam memleketlerine giremiyordu. Sonra Hasan şey, Adu Nasır, o da düşmanı.
Evet. Evet.
Yasak, yasak ettiler. İşte o vesileyle Kahire'de gördü beni. Görünce şeye çıkmışlar bazı arkadaşlarıyla. Yeni dara merkeze mefruşat almak için. Bıraktılar mı? Ben beraber döndük gittik şeye tekrar. Merkeze gittik. Orada mektubu verdim kendisine.
Açtı mı yanınızda?
Hı?
Mektubu açtı mı yanınızda?
Açmadı.
Hmm.
Açmadı. Oturduk, sohbet ettik. Ondan sonra ayrıldım.
Mektubun içeriğini demek ki görmediniz siz.
Görmedim.
Tamam.
Sonra Büyük zatlarla Mustafa Sabri Bey'le
Ha, ha, onu soracaktım. Zaten gidiyor otomatik.
şeyle, şeyle görüştüm.
<laughs>
Var.
Zahid Kevseri mi?
Kevseri. O Meşihat'ta e, şeyiydi, sekreteriydi.
Ha, hmm,
Mustafa Sabri'nin. E, Şeyhülislam iken o şeydi.
hmm. Beraber gitmişler demek ki Kahire'ye.
Hep beraber.
Hmm.
Sonra İhsan Efendi, bu şeyin babası,
Ha şeyin, e,
Ekmeleddin İhsan.
Ekbelettin'in.
Ekmeleddin'in babası.
Ekmelettin'in babası İhsan. Ha, evet.
O da medresede hocaydı, onunla görüştüm.
Hmm.
Mustafa Sabri Efendi Kahire'de evinde değildi. Oğlunun evine gitmişti, İskenderiye'ye. Orada gittim gördüm.
Hmm. Ha, Kahire'de görüşemediniz.
Kahire dediler ki şeye gitmiş.
İskenderiye'ye git, gitmiş.
İskenderiye oğluna, oğlunu oraya gittim.
Siz de oraya mı gittiniz? Ha.
Orada görüştüm.
He, görüştünüz. Nerede? Evinde mi görüştünüz abi?
Evinde görüştüm. Evinde.
Hmm. Peki Üstad'ın size bir talimat oldu mu? Mustafa Sabri Efendi ile görüş falan diye bir...
Yok yok yok.
Ha, siz kendiniz gittiniz.
Kendimi.
Ha. Ne konuştunuz abi?
Tabii kendini tanıttım. Ve ağlamaya başladı.
Ha.
Dedi, Üstad dedi, çok iyi yaptı dedi. Biz hep kaçtık dedi. O çok iyi yaptı dedi. O direndi diyor, kaldı diyor.
Hmm.
Yani,
Ağladı ha, öyle mi? Abi başka ne dedi?
vallahi konuştuk, konuştuk.
Abi başka bilen yok bunları.
Al, ha, hayır. Musa Carullah vardı, onunla görüştüm.
Hmm. Mustafa Sabri Efendi Üstad'ın adını duyunca duygulandı yani öyle.
Duygulandı.
Şey yaptı, takdirle şey yaptı öyle mi? Biz kaçtık.
Keşke, keşke diyor, biz de kaçmasaydık.
Hmm.